Karanlık ufukları sevgi, saygı, umut oluyoruz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Bugün Atatürk'ü Zafer Bayramı'ndan ayırmaya çalışanlar çok uzaklarda aramayın, onların kalıntıları. Başka hiçbir şey değil. Biz otuz Ağustos'ta bir zafer kazandık. Bu zafer yirmi altı Ağustos günü Afyon Kocatepe'de sabah beşte Atatürk'ün harekat emriyle başladı. Yunan geri çekilirken geçtiği bütün köyleri yakarak, herkese tecavüz ederek, insanları öldürerek o köylerden geçiyordu. Denize dökmedik aslında, gemilerine bindirdik, yolladık. Ama o gemiler biraz açığa gittiğinde durdular. Ve biz öyle imkansız koşullarda Atatürk'le bir mücadele yapmış neslin torunlarıyız ki o duran gemiye top atışı yapamadık. Çünkü bizim topumuz ve mermimiz kalmamıştı bile. Ve o duran Yunan gemileri döndüler, yine İzmir'i bombaladılar, biliyor musunuz? Yunan'da sana karşı büyük bir hırs var o gün. Şimdi o hırs bitti mi zannediyorsunuz? Onun meyveleri kendilerine göre. Bugün yaşananlar, bugün Atatürk'le derdi olanlar, yemin ediyorum o Yunan'ın torunudur. Başka hiçbir şey olamaz. Müslüman zannediyorsunuz. Vefasız Müslüman olur mu? Tarihiyle kavga eden Müslüman olur mu? Babasından, atasından kopan Müslüman olur mu? Olsa olsa kafirin torunu olur. Başka hiçbir şey olmaz. Atatürk biliyorsunuz otuz Ağustos'ta Dumlupınar Meydan Muharebesi'ni kazanıp Yunan Başkomutan Trikopis'i esir aldıktan sonra ordular ilk hedefiniz Akdeniz diyor. Atatürk Ege Denizi diye bir deniz kabul etmiyor. Akdeniz olarak Ege'yi kabul ediyor. Hani bugün bizim bir kıta sahanlığı sorunumuz var ya, Atatürk gibi baksalar onu da çözerler. Sonra ne yapıyor Atatürk? Tabii ki İstanbul işgal altında. İstanbul'a dümeni kırıyor. Ordu İstanbul'a doğru yürümeye başladığında İngiliz uyanık. Savaşsa İngiliz diye bir şey kalmayacak. Hemen ateşkes istiyorlar ve Bursa Mudanya'da ateşkes imzalanıyor. Şimdi bu ateşkes ne demek? Ateşkes ne demek? Bu siyasilere, Atatürk düşmanlarına bir de tarih dersi verelim, siyaset dersi verelim. Ateşkes olması için ne gerekir? Savaş. Peki savaş nedir? Savaş bir önceki bütün anlaşmaların yırtılıp atıldığının resmidir. Yani şunu anlıyoruz. Bütün Anadolu'yu işgal güçleri tarafından işgal ettiren o günün yöneticileri, Osmanlı'nın yöneticilerinin attıkları imzaları rafa kaldırtan, yırtıp atan, yeni savaş başlatan ve o savaşın sonunda ateşkes imzalayıp düşmanı yurttan kovan kimmiş? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yani arkadaşlar, Atatürk Türk milletine Allah tarafından bahşedilmiş bir mucizedir. Bakın bu sözü abartarak söylemiyorum. Vallahi bir mucizedir, billahi bir mucizedir. Başka bir tane onun gibi örnek bulamazsınız. Şimdi Atatürk Mudanya'da barışı imzalıyor. Biz kimi yenmiştik, kimi denize döktük? Yunan'ı. Yunan'ı denize döktük. Kimle barış imzaladık? Daha doğrusu ateşkes imzaladık. Ateşkeste Yunan yok. Ateşkeste İngiliz var, Fransız var, İtalyan var, Yunan yok. Yani ne oldu biliyor musunuz? Yunan'ı İngiliz üstümüze saldı. Tokatını yedi. Sonra geldi abisi olarak bizle ateşkesi imzaladı. Yunan katılmadı ateşkese ama bütün şartları kabul etti. Şimdi sen Yunan'ı yeniyorsun, sesi İngiliz'den geliyor. Keşke Yunan galip gelseydi diyenlerden bahsetti.
Şimdi sen Yunan'ı yenince ses nereden geliyor? İngiliz'den geliyor. İngiliz'in paralı maşası, İngiliz'in maaşlı ajanı, dün Yunan'ı yenince senle ateşkes imzalayan İngiliz'in bugünkü ajanı işte bu lafları söylüyor. Tarihimizde otuz Ağustos zaferi olmasaydı siz zafer falan kutlayamazdınız. Sen İstanbul'un fethini kutlayabiliyorsan, sen aklına gelen neyi kutlayabiliyorsan, onu geçtim, senin adın bugün Ahmet Mehmet'se, Ayşe Fatma'ysa, sen bugün İstiklal Marşı'ndaki gibi şu ezan sesleri, o ezan sesleri altında ibadet edebiliyorsan, bunların hepsini Atatürk'ün kazandığı son zafere borçlusun. O zafer olmasa hiçbiri olmayacaktı. Düşmanın işgal ettiği, derbeder olmuş, savaşacak cebinde parası yok, elinde silah yok, silahı olanın haznesinde mermisi yok, altında araba yok, araba olanın ya yakıtı yok ya lastiği yok. Bu şartlarda milli mücadele vermiş, bu milli mücadeleyi zaferle taçlandırıp bize, bizlere bir devlet bırakmış ataların torunları bugün evini geçindiremiyor. O ataların torunları bugün evine ekmek götüremiyor. O ataların torunları yabancı yatırımcı, yabancı sermayedar, ucuz işçi bulsun diye bedava paraya dünün söylemiyle maraba gibi çalıştırılıyor. Ve bunu, bunu güya bu vatanın evlatları yapıyor. Bak çok söylüyorum, yine söyleyeyim. Sizi yönetenleri, işi beceremeyen, yapmaya çalıştığı şeyi yapamayan, ekonomiyi düzeltmek isteyip düzeltemeyen insanlar zannetmeyin. Sizi yönetenler dün seni silahla işgal edemeyen, bugün masa başında seni ülkesinden koparmak isteyen adamların senin başındaki maşaları. Bu adamların mantığını anlamadan bu ülkede hiçbir şey çözemeyiz.
Dolayısıyla bu zaferin bu kutlu yıl dönümünde söz verelim birbirimize, vatanımızı silahsız, düşman askerinin postalı olmayan görünmez işgalden kurtarmak için bu mücadeleyi buradan döndüğümüz gibi canhıraş yapmaya devam edelim arkadaşlar. Biz bu mücadeleyi verelim, vallahi kazanacağız, billahi kazanacağız. Bu mücadele hakla batılın mücadelesi. Başka hiçbir şey değil. Bu milleti dininden uzaklaştıran, bu milleti medeniyetinden, tarihinden, kültüründen, anneannesinden, her şeyinden uzaklaştıran ve bütün aidiyetlerini yok etmiş bir iktidar var başımızda. yirmi yıldır bizi yönetiyorlar. yirmi yıldan beri sorsan, sorsan Müslüman. Sen varsın diye millet patır patır İslam'dan uzaklaştı. Sorsan Müslüman, sorsan ekonomist, sen varsın diye millet karnını doyuramıyor. Sorsan ekonomist, sorsan, sorsan vatanperver. Ya sizin yönettiğiniz ülke düşmansız toprakta, düşmanın olmadığı yerde toprak kaybetti. Süleyman Şah'ın türbesi hala geri yerine konulmadı. Bakın Cumhuriyet'ten sonra toprak kaybetmeyi başaran özel bir yönetimdir bu yönetim. Özel bir yönetimdir. Ha bizim için özel değil. Onu oraya getirenler için özeldir. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Sanmayın ki beceremiyorlar. Zannetmeyin ki yapamıyorlar. Vallahi bilerek yapıyorlar. Billahi bilerek yapıyorlar. Bilerek asgari ücreti düşük tutuyorlar. Bilerek dövizi yükseltiyorlar. Bilerek enflasyon yapıyorlar. Bilerek sizi açlığa mahkum ediyorlar. Siz bu ülkeden gidin, siz bu ülkeyi terk edin. Bu ülkenin anahtarı o azınlık ruhuna rahatça teslim edilsin diye. Tarihte çok firavun var. Hepsinin de karşısında Musa'sı oldu. Bugün firavunluk biri yaparsa onun da Musa'sı biz oluruz. Hiç kimse endişe etmesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Zafer Bayramınız kutlu olsun.